Arkadaşlar bugünkü dersimiz süt sığırcılığında sürü yönetimi ve kayıt tutma hakkında. Sürü yönetimi dediğimiz zaman bir süt sığırı işletmesinde sağlanan geliri en üst düzeye çıkarabilmek adına sürü düzeyinde yapılması gereken uygulamalar akla gelmekte. Bir başka ifadeyle yetiştiricinin üretim politikası sürü yönetimi olarak ifade edilebilir. Sürü yönetiminden kasıt sürüyü optimum düzeyde işletme adına gerekli, gereklilikleri yerine getirip sürüden maksimum düzeyde ve de en karlı bir şekilde en az masrafla en üst düzeyde kar elde edebilmek adına yapılan işlemler arkadaşlar. Çiftlikteki tüm işlemler bu kapsamda yer almaktadır arkadaşlar. Sürü yönetiminin kapsadığı konulara bakıldığı zaman bir defa buzağı bakımı, işin başında buzağı bakımı, ardından barındırma ile ilgili uygulamalar, uygun yemleme, sağlık koruma, uygun sağım, özellikle kızgınlık takibi, bu olmazsa olmazlardan yine önemli unsurlardan biri. Zamanında ve uygun bir tohum ile tohumlama. Bunlar daha doğrusu çiftlikteki tüm işler bu kapsamda yer almakta arkadaşlar. Bütün bu işleri planlı ve düzenli bir şekilde gerçekleştirmek için mutlaka ve mutlaka işletmelerde kayıtların tutulması zorunludur arkadaşlar. Sadece hayvancılık gibi düşünmeyin ya da sadece süt sığırı işletmesi gibi düşünmeyin. Hangi sektörde olursa olsun mutlaka kayıtlı, planlı çalışmak lazım. El, e, girdi, çıktıları kaydetmek lazım. Yapılan işleri düzenli bir şekilde kayıt altına al- almak gerekir ki ileride işletmenin kar edip ya da zarar edip etmediğini ondan kontrol adına elimizde bazı dokümanlar olsun. Bunları incelediğimiz zaman en azından işletmede bir aksaklık var mı, işletme karlı mı değil mi, bunlar hakkında karar verebiliriz arkadaşlar. Bunun için düzenli kayıt ve iyi gözlem şart. İşletmelerde özellikle buzağlar doğmadan önce, doğum öncesi yapılan uygulamalar var. Bunlar nedir? Gerekli aşılar bir defa yapılmalı.
Yine gebeliğin son üç haftasında, hatta ve hatta son periyodu dediğimiz son üçte birlik diliminde hayvanlara biraz daha özen ve ihtimam gösterilmeli. Bu dönemde özellikle yemleme, rasyon e, ayarlaması yapılmalı. Yemin kalitesi ona göre hazırlanmalı ki hayvanlar doğuma kondisyonlu bir şekilde girsinler. Doğumla birlikte çok aşırı kondisyon kaybı olmasın hayvanlarda. Bunu arzu ediyoruz arkadaşlar. Evet, yine gerekli aşılar yapılmalı demiştik. Aşılar yapılmazsa arkadaşlar birçok hastalığın önüne geçemeyiz arkadaşlar. Yani hekimlikteki, daha doğrusu koruyucu hekimlikteki en önemli, en önemli uygulamalardan biri de zamanında kaliteli aşılarla aşı yapılması. Örneğin işletmelerde sıkça rastladığımız septisemi dediğimiz ya da halk arasında kanlı ishal olarak bilinen buzağı ölümlerine de çok üst, üst düzeyde ondan sonra sebebiyet veren bir durumla karşı karşıyayız. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar bilinen yaygın kanı işte buzağı doğduktan sonra septisemi aşısı yapılırsa, ortamda iyi olursa bundan sıkıntı yaşanmaz. Oysa sadece bu yeterli gelmemekte arkadaşlar. Özellikle gebeliğin yedinci ayında annelerin de bu septisemi aşısıyla aşılanmaları lazım arkadaşlar. Aksi takdirde doğumdan sonra sadece buzağa yapılan aşı bazen yeterli bağışıklığı oluşturmaya yetmediği için buzağı ölümlerinin önüne geçmek mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. Bunları bizzat örneklerle görüp yaşadık arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için mutlaka ve mutlaka gebeliğin yedinci ayında anneye de septisemi aşısı yapılmalı. Aynı şekilde doğumla birlikte buzağa da yapılırsa, ortamda ideal olursa zaten hiçbir hastalığa, yani en azından bu hastalığa yakalanma şansı olmaz. Bu hastalıktan korunma sağlanmış olur. Yine hayvanlar bir defa doğum bölmesine alınmalı arkadaşlar. Hayvanların rahat edeceği, stres yaşamayacağı, işte yoğunluktan, kalabalıktan uzak, ondan sonra diğer hayvanlardan uzak, rahat, mümkünse biraz da loş ve de temiz, bol altlıklı bir bölmeye alınmalı arkadaşlar. Doğumla birlikte arkadaşlar buzağı soluk alamıyorsa buna yardım edilmeli arkadaşlar. Bazen bu tip vakalarla da karşılaşmak mümkün. Bu arada işte, doğum esnasında gerekirse hayvana yardım etmek lazım.
Nadir de olsa güç doğum vakalarına işletmelerde rastlamak mümkün. Bunun için doğum esnasında hayvanı gözlemlemekte fayda var. Eğer doğumu hayvan tek başına gerçekleştiremiyorsa mutlaka ve mutlaka bu hayvanlara yardım etmekte fayda var. Doğan buzağı mutlaka temiz bir havluyla kurutulmalı arkadaşlar. Yine göbek kordonu mutlaka kesilip dezenfekte edilmeli. Yine işte az önce de söylemiştik, septisemi serumu uygulanmalı. Bu olmazsa olmazlardan ve en kısa sürede ağız sütü mutlaka ve mutlaka içirilmelidir arkadaşlar. Ki e, eskiden yaygın bir kanı vardı arkadaşlar. Ağız sütünü işte içerisindeki mineral, vitamin ve antikorlardan, e, güç içerisindeki bu antikorların fazlalığından dolayı insanlar kendileri işte gerek süt şeklinde gerekse mayalayıp yoğurt şeklinde tüketme yoluna giderlerdi. Çok şükür bu algı kırıldı. İşletmeler bu konuda hassas. Buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, mutlaka buzağıya verilmeli. Hatta ve hatta ağız sütü fazla olan hayvanlar, yani buzağın içtiğinden fazlaysa işletmelerde bir miktar ağız sütünü depolamak lazım. Buzdolabında uygun ortamda ondan sonra depolamakta fayda var. Ola ki daha sonraki bir hayvanda olabilir ya, doğumla birlikte süt başlamazsa otomatikmen o hayvan yavrusuna biz bu ağız sütünü verebiliriz. Yine doğum esnasında anne ölebilir. Bu tip vakalara da rastlıyoruz. Yine ölen hayvanın yavrusuna da bu daha önceden depoladığımız, sakladığımız ağız sütünü vermekte fayda var. Buzağların e, kondisyonlarının sağlanması adına, hastalıklara karşı dirençlerinin artması adına ağız sütü en önemli bağışıklık kazandıran bir madde olarak karşımıza çıkmakta. Bunu mutlaka ve mutlaka iyi değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Yine arkadaşlar buzağlar için bu yapılması gerekenleri ondan sonra anlattıktan sonra e, tohumlama da arkadaşlar siyah alaca Holsteinlar için en az on beş aylık olsun diyoruz düveler arkadaşlar. Yani daha önce de kızgınlık gösterebilirler. Bunlar normal. Eğer gelişimi erken olmuşsa, büyümesi, gelişimi erken olmuşsa buzağının mutlaka mutlaka kızgınlık gösterecektir. Ama genel anlamda biz on beşinci ayı beklemekten yanayız arkadaşlar. Yani ortalama üç yüz elli ile üç yüz yetmiş beş kilogram canlı ağırlığa ulaşmasını da arzu ediyoruz arkadaşlar. Şurada şöyle bir kısaca hemen hesabımız var arkadaşlar. Pratik hesabımız var. Bütün ırklar için bu geçerli.
Ergin çağ canlı ağırlığının yüzde en az yetmiş yetmiş beşine hatta yüzde seksenine ulaşmasını isteriz arkadaşlar. İlk kez tohumlayacağımız hayvanları. Yani bu ne demektir? altı yüz kilogramlık bir hayvan yüzde yetmiş beş kabul edersek ne olur? dört yüz elli kilogram olunca ondan sonra eğer kızgınlık gösteriyorsa o zaman tohumlayabiliriz. Şayet bu istediğimiz ağırlığa ulaşmamışsa, yani ergin çağ canlı ağırlığının ırk ortalamasına göre tabii ki ergin çağ canlı ağırlığının yüzde yetmiş beşine ulaşmamışsa mutlaka ve mutlaka beklememiz lazım arkadaşlar. O kızgınlıkları pas geçmemizde fayda vardır diye bundan sonra e, düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyiniz arkadaşlar. Yine kızgınlık kontrolü. Bunu arkadaşlar eskiden işletmeler içerisinde boğalar şeyler e, olurdu. Bunlar ondan sonra bunu çok rahat tespit ederlerdi. Fakat günümüzde böyle bir şey yok. Yani suni tohumlama uygulaması yapıldığı için işletmelerde boğa olmadığından dolayı kızgınlığı ne olacak? İşte bakıcılar, hayvan bakıcılar tespit edecek. Bunu da ondan sonra özellikle iyi gözlemlemek lazım, kontrol etmek lazım. Akşam, sabah saatlerinde mutlaka hayvanları, ki tabii bütün hayvanları değil, doğumundan sonra işte takriben iki ay gibi ya da kırk gün geçmiş hayvanları artık takibe alıyoruz. Yine düveleri işte yaşları ve de canlı ağırlıkları uygun döneme ulaşmışsa bunları da yine mutlaka ve mutlaka kontrol altına almakta fayda var. Sabah, akşam saatlerinde mutlaka günde iki kez kızgınlık kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada yine sabah kızgınlık gösterenleri mutlaka akşam, akşam kızgınlık gösteren hayvanları da bir sonraki gün sabah saatlerinde tohumlamak lazım. Bilindiği üzere arkadaşlar genellikle kızgınlığın son üçte birinde tohumlama yapılırsa gebe kalma oranı daha yüksek oluyor arkadaşlar. Onun için bunu da göz ardı etmiyoruz arkadaşlar. Yine döl veriminin ölçülmesine göz attığımız zaman iki buzağlama arası bizim için en önemli ölçüdür arkadaşlar. Bunu da yine unutmuyoruz arkadaşlar. Deyip bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.